Evet, geldik Altay Dilleri Teorisi'nin soru çözüm kısmına. beş tane soru var arkadaşlar burada. Kısa bir video olacak bu sebeple. E, fakat soru çözümüne başlamadan evvel şu hatırlatmayı yapmak istiyorum. Bir önceki videoda, yani Altay Dilleri Teorisi'nin ders videosunda, ders videosunun altında açıklamalar kısmında ve yorumlar kısmında paylaşmış olduğum bir link var. Bu link vasıtasıyla o slaytta görmüş olduğunuz, o derste görmüş olduğunuz notlara ulaşabilirsiniz. Bir de şunu hatırlatmak istiyorum, şunu ifade etmek istiyorum. Ee, benim hazırlamış olduğum ÖABT Edebiyat Denemeleri, yedili deneme e, kitabım mevcut. Bunu da Defne Akademi vasıtasıyla e, yayınladık. Eğer onu da temin etmek isterseniz bu videonun açıklamalar kısmında paylaşacağım bağlantıdan e, bunları alabilirsiniz. Bu kitabı alabilirsiniz. Sadece Defne Akademi'den değil, Kitap Seç'ten, İndeks Kitap'tan da bu kitaba ulaşabilirsiniz arkadaşlar. ÖABT Edebiyat yedili Deneme kitabı tamamen kendi hazırlamış olduğum sorulardan oluşmaktadır. Umarım alırsınız ve faydasını da görürsünüz. Atamanız için size bir katkı sağlarsam ne mutlu bana. Şimdi ilk sorumuz Altay dilleri çalışmalarını disipline sokan, ilk ses denkliklerini bulan ve Tatar terimini ilk kez kullanan araştırmacı aşağıdakilerden hangisidir? Aslında soruları şu şekilde hazırladım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde geçeceğim zaten. Kişinin tekrarı ya da bu konuların tekrarı olarak değerlendirebilirsiniz. Altay dilleri çalışmalarını disipline sokan, ilk ses denkliklerini bulan, Tatar terimini ilk kez kullanan kişi Schött'tür arkadaşlar. İlk ses denkliklerini Türkçe ile Çuvaşça arasında bulmuştu ve Altay dillerini, Ural Altay dillerini Çut ve Tatar olmak üzere ikiye ayırmıştı. Tatar terimini de Altay dilleri için kullanmıştı Schött. Doğru cevabımız B. Fin, Türk, Moğol ve Tunguz dillerinde zamirlerin ve şahıs eklerinin benzerliğini gösteren araştırmacı aşağıdakilerden hangisi? Zamir diyorsa direkt Castren'e gitmek durumundayız arkadaşlar. Castren, zamir. Zamir, Castren eşleştirmesini yaparsak Castren'le ilgili bir soru gelirse bunu kaçırmamış oluruz. Türkçe Ş sesinin asli olup Çuvaşça ve Moğolca'daki L sesinin bu asli sesten türediğini savunan görüş. Bakın, türeyen sese bakıyoruz. Çuvaşça ve Moğolca'daki L sesinin bu asli sesten türediğini. L sesi türüyorsa bu nedir? Lambdaizm'dir arkadaşlar. Lambdaizm. Rotasizm R'leşmedir. Yani L sesinin türediğini iddia eden görüştür. Zetesizm Z'leşmedir. Sigmatizm, tekrar söylüyorum. Zaten derste de söylemiştim. Latince'de Ş sesi olmadığı için sigmatizm olarak isimlendirilmiştir. Bu Ş'leşmedir. Letrizm böyle, zaten böyle bir görüş yok. Yaptıkları çalışmalar neticesinde Japonca'nın Altay dili olduğunu ileri süren araştırmacılar hangisine doğru olarak verilmiştir? Miller Martin'de arkadaşlar. Bu da nerede? D seçeneğinde. Doğru cevap D seçeneği olmalıdır. Ve son olarak Türkiye'de altayistlik üzerine en fazla yayın yapan kişi hangisidir diyor. Türkiye'de en fazla yayın yapan, altayistlik üzerine en fazla yayın yapan kişi Talat Tekin'dir arkadaşlar. Bu noktada Talat Tekin oldukça önemli bir isimdir.
Bu noktada soru çözümümüz, yani zaten kısa bir soru çözümü olacağını söylemiştim. E, bitti. Bundan sonrasında Türk dilinin dönemlerine bakacağız. Ee, Ana Altayca döneminden başlayarak işte ilk Türkçe, ana Türkçe gibi dönemlere bakıp daha sonrasında Göktürk e, dil bilgisine ve edebiyatına e, bakıp artık Uygur, Karahanlı, e, Harezm, Kıpçak, Çağatay diye devam edeceğiz arkadaşlar. Umarım fayda sağlıyordur. Bunu lütfen yorumlar kısmında bana belirtin. Ee, hani belki olur, olumsuz eleştirileriniz vardır. Lütfen bunları da yorumlar kısmında belirtin. Ben de sizin eleştirilerinizi dikkate alarak derslerime devam edeyim. Sizlere uygun e, notları hazırlayıp e, bu şekilde dersin işleyişini gerçekleştirmek istiyorum. Kanalıma abone olursanız, eğer abone olmadıysanız kanalıma abone olursanız, bildirimleri açarsanız sevinirim. Her türlü tekrar söylüyorum, görüş, düşünce, önerilerinizi yorumlar kısmından, olmadı mail adresim zaten yazıyor mailimden ya da altta çıkan Instagram hesabımdan, açıklamalar kısmından da zaten Instagram hesabıma ulaşabilirsiniz. Oraya da onun linki var zaten. Oradan da bana yazabilirsiniz diyeyim ve bu videoyu da burada bitireyim. Hoşça kalın.